Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi iki Mayıs Pazar günündeyiz. Haftanın son günündeyiz. Astrolojik olarak ne gibi etkiler var hepsinin üzerinden geçelim. E, güne başlarken arkadaşlar pazar sabahında Ay henüz Kova burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Dolayısıyla hani hepimiz biraz daha böyle mantık çerçevesinde ilerlemek isteyeceğimiz, sosyal toplumsal konulara karşı belki biraz daha duyarlı, hani sosyal medyayı daha aktif kullanan veya toplumu ileri götüreceğini düşündüğümüz grup çalışmaları, faaliyetleri içerisinde olan veya derneklere yardım statüsü içerisinde bir takım e, fikirler geliştirmeye çalışan bir pozisyonda bulabiliriz aslında. Sabah altı sularında e, Ayın Venüs'le pozitif etkileşimini görüyorum. Venüs tabii ki Koç burcunda, burada aşk, ikili ilişkiler, romantizm konularında daha heyecanlı, daha e, cesaretli olduğumuz günlerden geçiyoruz ama pazar günü sabah saatleri olduğu için burada belki güne başlarken o hayattan zevk aldığımız konularla ilgili kendimizi daha e, güçlü ve güzel veya daha motive güne başlıyor bir şekilde hissedebiliriz gibi hissediyorum ben de. E, sabah saat on sularında ise Ay Satürn'e kavuşuyor arkadaşlar. Satürn Ko- Kova burcunda malum. Hani Ayın Satürn'le kavuşması biraz depresif bir ruh halini verebilir arkadaşlar. Çünkü Satürn engelleyen, kısıtlayan, sorumluluklarımızın bilincine varmamızı isteyen bir gezegen. Ay da bizim duygularımızı nasıl ifade ettiğimizi gösteriyorsa eğer duygularımızın biraz böyle baskı altında, biraz böyle kısıtlanmış gibi hissediliyor olması aslında biraz daha ön plana çıkabiliyor. Ee, bu diğer taraftan tabii ki Satürn yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri ifade eder. Ee, ikisinin kavuşumu tabii ki onların yardımını ve desteğini alıyor olmayı aslında ifade ediyor bir taraftan ama hani onların üzerimizde baskı kurması özgürlüklerimizi biraz kısıtlıyormuş gibi de bir hissiyata büründürebilir bizi e, gibi hissediyorum. E, diğer taraftan hani dünya üzerinde veya hani e, bireysel hayatlarımızın dışında hani toplumlar üzerinde de bir takım kurallar, belki özgürlükleri kısıtlayıcı bir takım e, yeni uygulamaların e, daha fazla gündeme gelmesi veya duyulması yönünde etkiler de bekleyebiliriz. Bu etkileşim sonrasında ay boşluğa giriyor arkadaşlar. Akşam saat on dokuz sularına kadar da o şekilde kalacak. Yani pazar gününün içinde hani kesin sonuç beklediğiniz, neticeye ulaşmasını istediğiniz bir takım işleriniz, meseleleriniz varsa buradaki şartları, koşulları çok fazla zorlamamakta fayda var. Bir sonuca bağlanmaması ihtimali çok yüksek. Malum Merkür de retro pozisyonda zaten. Bana sorarsanız pazar gününün genelinde daha önceden çözülmemiş veya daha önceden halı altına süpürdüğünüz bir takım meseleler, konular varsa bunları tasnif edip düzenlemek, biraz daha hani toparlamak konusunda kullanabilirsiniz. Hani pazar günü genel böyle bir temizlik yapmak hem manevi anlamda hem de böyle e, zihnen diyelim e, çok daha sağlıklı olacakmış gibi duruyor. E, diğer taraftan akşam saatlerinde, akşam saat on dokuz sularında Ay Balık burcuna geçiyor. Biraz daha maneviyatın ön plana çıkacağı bir sürece başlıyoruz. E, Duygusal anlamda huzur ihtiyacı biraz daha ağır basacaktır. Daha fedakar, özverili, yardımsever hal ve tavırlar içerisinde olabiliriz. Hayal gücü ve yaratıcılığımızı oldukça etkili bir şekilde kullanabilme şansımız var. Ama Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda biraz Pollyanna etkisi gibi aslında hissediyorum ben bunu. Yani her şeyi iyi yönünden görmeye başlıyoruz aslına bakarsanız veya öyle bir eğilim sergiliyoruz. Burada karşımızda hani kötü niyetli veya hani ne bileyim <clears throat> bizi kullanmak isteyen diyelim kişiler olursa hani bir o fedakarlık, özverili hal ve tavırlarımız biraz kurban psikolojisine giriyor. Biraz böyle hayal kırıklıkları, biraz da o çabalarımızın boş kalması, karşılıksız kalması yönünde etkiler ortaya çıkartabiliyor. Böyle bir şeyle yüzleşsek bile karşımızdakini suçlamayıp dönüp kendimizi suçlama eğilimi gösterebiliyoruz. Kurban psikolojisi de böyle geliyor. Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda biraz böyle hani içimize kapanık, biraz böyle düşüncelerimizin çok dağınık olduğu bir süreç olabilir. Bunu en iyi değerlendirebilme yolu manevi anlamda dediğim gibi hani huzuru elde edebileceğimiz yollara başvurmak olabilir, hayaller kurmak olabilir, dua etmek olabilir, yoga meditasyonla alakalı olan konular olabilir arkadaşlar. Ay Balık burcunda gerçekten hani çok net bir takım kararlar almak veya duygusal anlamda kendimizi çok güçlü ve emin hissedebilmek pek mümkün olamıyor diyebilirim. İlerleyen saatlerde saat on dokuz on sularında Ayın Merkür'le de stresli bir etkileşimi var. Merkür zaten İkizler Burcu'nda ve retro. E, Ay da Balık Burcu'nda gerçekten çok ciddi kafa karışıklıkları verecektir. Bir şeye konsantre olmak zor olacaktır. İletişimlerde iletişim sorunları e, biraz daha ağır basabilir. Hani karşı kendimizi ifade etmek, karşımızdakini anlayabilmek zor olur. Ha, burada iletişim trafiğini çok iyi yönlendirmek gerekiyor. Hani çok ciddi konuşmalar yapmamız gerekiyorsa pazar akşam saatlerinde bence erteleyin veya hani ne bileyim e, kurduğunuz cümlelere ekstra dikkat edin. üç kere okuyun, dört kere okuyun. Ondan sonra hani bu paylaşımları yapın diyebilirim arkadaşlar. Saat yirmi ikiye geldiğim zamansa Ayın Güneş'le bu defa stresli bir etkileşimini görüyorum. Ha, Güneş de İkizler Burcu'nda zaten. Hani gerçekten o içimizden geçen sesle aklımızdan geçen sesin senkron halinde buluşamaması yönünde bir etki ortaya çıkartır. Ee, burada özellikle hani iletişimler tabii ki İkizler Burcu olduğu için hem Güneş hem Merkür, ondan bahsediyorum. Ay da zaten hani kafamızın dağınık olduğu Balık Burcu'nda olduğu için hani gene pazar akşamını bana sorarsanız gene o manevi, ruhsal anlamda kendimizi daha iyi hissedeceğimiz, biraz kendimizle kalabileceğimiz bir e, etkiye e, açmak, belki o uğraşıya e, kendimizi vermek daha sağlıklı olacaktır diyebilirim. Pazar günü de kısaca bu şekilde, umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.